Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatuhu güzel kardeşlerim. Cuma gününüz mübarek olsun. Hayırlarla, iyiliklerle, güzelliklerle, birçok sevapla dolu geçirmiş olun inşallah bugününüzü. İbadetlerle. Allah hepimizin yaptığı ibadetleri ve hayırları kabul buyursun. Günahlarımızı affetsin. Bizi cennetine aldığı kullarının arasına katsın. Güzel kardeşlerim, bugün İslam alemindeki alimlerin hepsinin ortak görüşü olarak bildirdiği bir zikirden size bahsetmek istiyorum. Bu zikir her derde deva. Yani hastaysanız bu zikri çekin. Mali durumunuz kötüyse bu zikri çekin. Arzu edip de ulaşamadınız, diyelim ki bebek istiyorsunuz ama bebeğiniz olmuyor. Bu zikri çekin. Başınızda bir felaket var, ondan kurtulmak istiyorsunuz, bu zikri çekin. Bu zikir Estağfurullah el Azim zikridir. Yani tövbe etmektir. Bunu da kalbimiz ve aklımız yerinde olarak söylediğimiz takdirde geçerlidir. Peygamber Efendimiz bize böyle söylemiştir. Yani zikir çekerken, Allah'ı anarken kalbimiz Allah'la, aklımız Allah'la beraber olmalıdır. Aklımız başka yerdeyken, gönlümüz başka yerdeyken dilimizle zikir çekmemiz kabul değildir. Bu sebeple sizden ricam bilinçli olarak niyet edin, gün içerisinde niyet edin, bütün günahlarınızdan af dilemek için ve o ruh haliyatı ile siz ne iş yapıyorsanız yapın ama o ruh haliyatı içerisinde Rabbimize gönlünüzden bağlı olun. Bu ruh haliyatıyla ve ondan sonra estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah diyerek gününüzü doldurun. Bu zikir her türlü derde devadır. Her türlü dertten kurtulmanın yoludur. Ve bu konuda İslam alimleri icma etmiştir. Hepsi aynı fikirdedir. Bunda da bir şek şüphe yoktur. Bu sebeple Eğer devamlı tövbe, istiğfar halinde Allah'ım benim unutarak, bilmeyerek veya nefsime veya şeytana veya şeytanlardan bir insanı yenik düşerek işlediğim ne kadar günahlarım varsa ben onların hepsinden senden özür diliyorum demek. Ve beni affetmen için sana yalvarıyorum demek. Bunu niyet ederken aynen böyle söyleyin, aynen böyle zikre başlayın ve bu niyeti ettikten sonra da bu zikri yatın, kalkın, oturun, bu zikre devam edin. Ama bu zikirden gafil olarak değil, yani aklınız, kalbiniz başka yere gitmiş şekilde değil. Bir işle meşgul olursunuz, aklınızı oraya vermeniz gerekir. Ondan sonra tekrar bu zikre dönerken kalbi tekrar Rabbimize sabitleyeceğiz. Oldu mu? Olay böyle. Yani bir iş güç yapmayın, bütün gün bu zikiri yaparak dolaşın demiyorum. İş yaparken işinize konsantre olun, zikri durdurun. Ondan sonra tekrar zikre konsantre olun ve gönlünüzle birlikte Rabbinizden tekrar af dilemeye devam edin. Bu inşallah her türlü bela, musibet, hastalık ne varsa kurtulmamız için en güzel reçetedir. Ve namaz vakti geldiğinde namazımızı kıldıktan sonra bir tane Ayetel Kürsü okumayı adet edinin. Farz namazından sonra bir Ayetel Kürsü okumayı adet edinin. Ayetel Kürsü okuduktan sonra Peygamber Efendimiz'e selat ve selam getirin. Ondan sonra da Estağfurullah el azim ellezi la ilahe illahu huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el azim ellezi la ilahe illahu huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el azim ellezi la ilahe illahu huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh diyerek tövbe edin. Beş vakit namazda sakın bunu ihmal etmeyin. Bütün kalbinizle, bütün hücrelerinizle, bütün hücrelerinizle bu güzel tövbe etme, çok kapsamlı, çok büyük bir tövbe etme şeklidir bu. İçinde ismi azam olduğu düşünülür. İsmi azam olunca da dualar kabul edilir.
Bu sebeple her namazdan sonra bütün kalbinizle, bütün beyninizle, bütün hücrelerinizle konsantre olarak dediğim gibi bu zikri çekebildiğiniz kadar çekin. Ondan sonra duanıza geçin. Dua bittikten sonra tekrar Peygamber Efendimiz'e selat ve selam getirerek duayı kapatın. Çünkü bir duanın kabul edilmesi için en güzel yöntem başında ve sonunda Peygamber Efendimiz'e selavat-ı şerife getirmektir. Güzel kardeşlerim, bugünkü dersimiz bu kadar. İnşallah bunu uygulayalım hayatımıza ve her birimizin hayatı kendimize göre zorluklarla bezenmiştir. Çünkü Rabbimiz ben insanoğlunu yarattım ve ağır bir yük onun üzerine indirdim şeklinde mealen ayeti kerimesi vardır. Bizim üstümüzde hakikaten ağır bir yük vardır. Çünkü biz burada test için bulunuyoruz ve bu test dolayısıyla da hepimizin kendisine göre derdi her daim olacaktır. Bu derde karşı da böyle bir rahmet, böyle bir silah vermiştir Rabbimiz. Bunu ama bilip uygulamak gerekir. İnşallah bunu kendi güncel hayatımızda her daim uygulayalım. Allah hepimizin güçlüklerini kolaylaştırsın, hepimizin hastalarına şifa versin, hepimizin zorluklarına maddi manevi veya fiziksel veya ruhi veya evlatlarıyla veya kocasıyla veya kayınvalidesi kayınpederiyle veya kendi annesi babasıyla veya komşularıyla her kimle test oluyorsak o konuda Rabbim bizi ferah çıkarsın. Rabbim bizi kurtarsın. Rabbim bize yardım etsin. Çünkü testi veren Rabbimiz. Eğer biz bütün günahlarımızdan tövbe ederek Rabbimizden yardım istersek Rabbimiz dualarımızı kabul eder. Çünkü Rabbimiz yine başka bir ayetinde dua edin ki ben de icabet edeyim diyor. Onun için biz de böyle dua ediyoruz. Güzel kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. İnşallah haftaya tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.